Ben hakkımı, dairemi satabilir miyim? Bu dairemi satarsam nasıl satabilirim? Bununla ilgili yoğun bir bilgi geliyor bize, talep geliyor. Kıymetli komşularımız, daha önce de söylediğimiz gibi hakkınızın sözleşmesinde yazıyor zaten. Toplu konutun sizlere yapmış olduğu sözleşmede o maddesinde diyor ki devir hakkı yoktur. 9. maddede var. Devir hakkı yoktur. Sözleşmenin 9. maddesinde bu mevcuttur. Dairenin resmi satış devir hakkı yoktur. Ama dairemi ben satmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Hakkımı verebilirim gibi sorularla ilgili nasıl satabiliriz? Detaylı bilgiler için bununla ilgili ofislerimize gelebilirsiniz veya bizlere Mülk Grup Hüseyinoğulları Gayrimenkul Hizmet ekibiyle irtibata geçerek bununla daha detaylı aydınlatabiliriz sizleri. Satabilir misiniz? Nasıl satabilirsiniz? Bununla ilgili sorular için sizlere aydınlatabiliriz ki aynı üçüncü bir sorumuz da kiralık için geçerli. Kiralık için de bize çok yoğun bir geliyor. Dairemi teslimatta aldığım zaman kira verebilir miyim? Verirsem bir sorun yaşar mıyım? 2+1'lerin, 3+1'lerin sözleşmeleri yazmıştır açıklamalı bir şekilde. Yazıyor orada kira verebilirsiniz, veremezsiniz. 2+1'lerin sözleşme maddesinde yazıyor zaten bu madde. Ama bununla ilgili yine daha detaylı bilgi için, sizleri aydınlatmamız için bizlere ulaşabilirsiniz. Sizleri bu konuda yardımcı olabiliriz. Bizleri arasanız teferruatlı net bilgi yine vereceğiz inşallah.